Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş. Bugün sizlerle birlikte FreeDOS olarak satılan fakat içerisinde işletim sistemi olmayan dizüstü bilgisayara Windows on kuracağız. Elimizdeki cihaz Acer'ın Nitro beş modeli ve açıldığında karşımıza E F I Shell penceresi çıkıyor. İsterseniz ilk olarak bir U S B belleğe Windows onu yazalım, yani bir kurulum U S B'si hazırlayalım ve daha sonra bu U S B'yi takarak bilgisayarımızı U S B'den boot edip Windows kurulumunu başlatalım. U S B belleğimizi bilgisayarımıza taktık. Şimdi Rufus yazılımımızı çalıştıracağız Windows I S O'muzu U S B belleğe yazmak için. Rufus açıldıktan sonra takılı U S B belleğimizi otomatik olarak tanıyacak. Burada yanlış U S B'ye Windows'u yazmadığınızdan emin olun. Zira U S B'nin içerisinde ne var ne yok silinecek. U S B belleğimiz seçili. Bir sonraki adımda I S O dosyamızı seçiyoruz. Bunun için buradaki seç butonuna tıklıyoruz. Daha sonra indirme bağlantısını videonun altında bulabileceğiniz Windows on iki bin yirmi Mayıs sürümünün I S O'sunu seçiyoruz ve aç diyoruz. Burada kalan her şeyi Rufus zaten otomatik olarak seçiyor. G P T modern sistemler için tasarlanmış bir dosya sistemi. Biz de bugün modern bir bilgisayara kuracağımızdan dolayı G P T seçili bırakacağız. Onun dışında dosya sistemi N T F S, buna da dokunmayın. Zira I S O dosyamızın boyutu artık eskisi gibi değil, büyük. U S B'nin artık N T F S olması gerekiyor. Bütün ayarlar bu şekilde seçiliyken başlat diyoruz. Tekrar uyarıyorum, U S B'nin içerisindeki bütün veriler silinecek. Tamam diyerek işlemi başlatıyoruz ve Windows kurulum U S B'miz hazırlanıyor. İşlem tamamlandı. U S B belleğimizi çıkartıp kuruluma başlayabiliriz. U S B belleğimizi hazırladık. Şimdi belleği bilgisayarımıza takalım ve bilgisayarı bu bellekten başlatalım. İçerisinde Windows on olan U S B belleğimizi bilgisayarın U S B portuna takıyoruz. Bilgisayarımızı U S B bellekten çalıştırmak için cihazı kapatıyoruz. Sistemi U S B'den açmak için açılışta ön yükleme menüsüne girmemiz gerekiyor. Ön yükleme menüsü Acer laptoplarda F on iki tuşu. Bu tuş bilgisayardan bilgisayara farklılık gösterebilir. Sizin bilgisayarınızda hangi tuş olduğunu öğrenmek için videonun sağında çıkan linke tıklayabilirsiniz. Şimdi bilgisayarımızı açıyoruz ve ardından ard arda F on iki tuşuna basmaya başlıyoruz. Normal şartlarda karşımıza ön yükleme menüsünün gelmesi gerekiyordu. Fakat bu bilgisayarın BIOS'unda ön yükleme menüsü kapalı. O yüzden önce BIOS'a girip F on iki ön yükleme menüsünü devreye sokmamız gerekiyor. Bunun için bilgisayarı yeniden kapatıyoruz. Daha sonra tekrar açma tuşuna basıyoruz ve BIOS'a girmek için ard arda F iki tuşuna basıyoruz. BIOS'a giriş tuşu da yine bilgisayardan bilgisayara değişiklik gösterebilir. Yine sağdaki makale üzerinden farklı bilgisayarların BIOS tuşunu öğrenebilirsiniz. BIOS ekranı karşımızda, buradan sağ tuşa bir defa basıp main sekmesine geliyoruz. Daha sonra aşağı iniyoruz ve F on iki boot menü seçeneğinin üstüne gelip Enter'a basıyoruz.
Disabled yani devre dışı konumda olan bu ayarı aşağıya çekip Enabled yapıp devreye sokuyoruz ve tekrar Enter'a basıyoruz. Şimdi ayarı yaptık fakat bu ayarı bir de kaydetmemiz gerekiyor. Bunun için tekrar sağ tuşa tıklayıp Exit menüsüne geliyoruz. Burada dilerseniz Exit Saving Changes diyebilirsiniz, dilerseniz de Save and Shutdown diyebilirsiniz. Eğer Exit Saving Changes derseniz ayarlar kaydedilecek ve bilgisayar hemen ardından yeniden başlayacak. Bilgisayar yeniden başlarken ard arda F on iki tuşuna basacağız. Fakat Save and Shutdown derseniz bilgisayar ayarları kaydedip kapanacak. Bu sayede hemen F on iki tuşuna basmak zorunda değiliz. Bilgisayarı açma tuşuna basıp ondan sonra F on iki tuşuna basabiliriz. Exit Save and Changes diyoruz. Daha sonra sistem bize soru soruyor, ayarları kaydetmek istiyor musunuz diye. Yes seçiliyken Enter'a basıyoruz. Ve ardından ard arda F on iki tuşuna basıyoruz. Eğer U S B belleğinizi doğru hazırladıysanız bu menüde U S B karşınıza çıkmalı. Kingston U S B belleğimiz U S B H D D olarak karşımıza çıkıyor. Seçelim bakalım kurulum başlayacak mı? Evet, bir sorunla daha karşılaştık. Security Boot Fail. Eğer eski Windows on sürümlerini kuruyor olsaydık bu hatayla karşılaşmayacaktık. Fakat biz Mayıs iki bin yirmide çıkan yeni Windows on sürümünü kurmaya çalışıyoruz. Bu sürümün boyutu biraz büyüdüğünden dolayı U S B'ye yazma yöntemi değişti. Bu bağlamda Secure Boot ayarının kapatılması gerekiyor sistemi bu U S B'den açabilmemiz için. Şimdi gelin Secure Boot'u kapatalım. Bunun için tekrar bilgisayarı kapatıyoruz. Akabinde açma tuşuna basıp ard arda F ikiye basıyoruz. Zira Secure Boot'u BIOS'tan kapatacağız. Secure Boot BIOS'ta Security sekmesinden kapatılıyor. Bu sekmeye geliyoruz fakat burada da bir sorunla karşılaşıyoruz. Secure Boot Mode ayarı gri yani değiştirilemiyor. Bu ayarı değiştirmek için bir şifre belirlememiz gerekiyor. Bunun için Set Supervisor Password diyoruz. Burada kesinlikle unutmayacağınız çok basit bir şifre girmenizde fayda var. Zira modern bilgisayarlarda BIOS şifresini kurtarmak için cihazı servise göndermeniz gerekebilir. BIOS sıfırlamak şifreyi ortadan kaldırmıyor. Ben bu bağlamda şifreyi bir iki üç dört yapacağım. Enter'a basıp şifreyi tekrar giriyorum. Ve tekrar Enter'a basıp şifreyi onaylıyorum. Değişiklikler kaydedildi. Devam. Artık ayarları değiştirebiliriz. Burada ufak bir bilgi verelim. Az önce koyduğumuz şifrenin bilgisayarın açılışında çıkması için Password on Boot ayarını Disabled'dan Enabled'a getirebilirsiniz. Bu sayede bilgisayar açılırken daha en başta şifre girilmesini isteyecek. Biz bu bilgisayarda böyle bir işlev kullanmayacağız. Bu bağlamda bunu Disabled olarak yani devre dışı olarak bırakıyoruz. Şimdi Secure Boot'u kapatalım. Bunun için Boot sekmesine geri dönüyoruz. Secure Boot kısmına geliyoruz ve Enabled ayarını Enter'a basıp Disabled yapıyoruz. Tekrar yaptığımız ayarları kaydetmemiz gerekiyor. Exit sekmesine geliyoruz ve Exit Saving Changes diyoruz. Sonrasında da ard arda F on iki tuşuna basıyoruz.
Boot menüsü tekrar karşımızda. Artık gönül rahatlığıyla U S B belleğimizi seçebiliriz. Seçip Enter'a basıyoruz. Ve Windows kurulumumuz başlıyor. Yüklenecek dil Türkçe, ileri diyorum. Şimdi yükle diyorum. Karşımıza ürün anahtarı penceresi geliyor. Ürün anahtarını daha sonra girebilirsiniz. Windows'u bu şekilde kurduğunuz zaman deneme sürümünü kurmuş oluyorsunuz. Mutlaka daha sonra ürün anahtarı girmeniz gerekecek. Ürün anahtarını daha sonra gireceğimden dolayı ürün anahtarım yok diyorum. Elinizdeki lisans anahtarına uygun bir sürüm seçebilirsiniz. Benim anahtarım Windows on Pro. Bu bağlamda Windows on Pro'yu seçiyorum ve ileri diyorum. Lisans koşullarını kabul ediyorum ve ileri diyorum. U S B'den başlatınca zaten yükseltme yapamazsınız. Özel yalnızca Windows yükle seçeneğini seçiyorum. Şimdi karşımıza asıl format ekranı geldi diyebiliriz. Burada bilgisayarımızdaki sürücülerin bir listesini görüyoruz. Bu bilgisayarın içerisinde iki tane depolama aygıtı var. Bunlardan bir tanesi bir terabayt kapasiteli bir mekanik sabit disk. Diğeri de iki yüz elli altı gigabayt kapasiteli yeni nesil bir S S D. Sürücü sıfır mekanik sabit diskimiz, sürücü bir ise yeni nesil S S D'miz. Biz bilgisayarımızın hızlı çalışması için Windows'u bu S S D'ye kuracağız. Görmüş olduğunuz üzere Acer da bizimle aynı fikre sahip olduğundan dolayı sabit diskin içerisinde bir bölüm oluşturup sürücüleri buraya kopyalamış. Bu bağlamda sabit diskte herhangi bir kısmı silmeyeceğiz ve S S D'de yeni bir bölüm oluşturacağız Windows kurmak için. Sürücü bir yani S S D'miz seçilirken yeni diyoruz ve daha sonra uygula diyoruz. Windows tüm Windows özelliklerinin doğru çalışmasını sağlamak için sistem dosyaları için ek bölümler oluşturabilir. Yani sürücünün içerisinde C'nin dışında ekstra bölümler oluşturulacak. Biz bunları zaten Windows'ta görmeyeceğiz. Bunlar Windows'un çalışması için gerekli bölümler. Tamam diyoruz. Sistem bir tane bölüm oluşturdu. İleri diyoruz ve kuruluma başlıyoruz. Bölgeyle başlayalım. Bu doğru mu? Doğru sevgili Windows. Türkiye'de yaşıyoruz. Evet diyelim. Evet, son kontrol ettiğimde klavyem Türkçe Q idi. İkinci bir klavye düzeni şu anda eklemek istemiyorum. Şimdi Windows'un en güzel yanlarından bir tanesi sürücüleri otomatik yüklemesi. Gördüğünüz üzere sistem kurulur kurulmaz kablosuz ağımızı tanıdı ve kablosuz ağlara bağlanabilecek haldeyiz. Kablosuz ağa bağlanmanızı şiddetle öneriyorum. Bu sayede cihaz sürücüleri otomatik olarak indirebilecek, bizi epey bir küfletten kurtaracak. Bu bağlamda kablosuz ağa bağlanıyorum. Bilgisayarımızı kişisel kullanıma yönelik olarak kullanacağız. İleri diyoruz. Şimdi burada iki seçeneğiniz var. İsterseniz bir Microsoft hesabı kullanabilirsiniz. İsterseniz de eski çevrim dışı hesabı kullanabilirsiniz. Windows mağaza ve daha birçok işleve erişmek için tavsiyemiz Microsoft hesabıyla oturum açmanız. Fakat bu bilgisayar iş amaçlı kullanılacağından dolayı biz çevrim dışı hesap tercih edeceğiz. Microsoft bizi caydırmak için epey uğraşacak. Sınırlı deneyim diyeceğiz. Sonrasında bilgisayarda kullanacağımız ismi vereceğiz. İleri diyoruz.
Burada parola girmeden de devam edebiliriz. Tekrar ileri diyoruz. Şimdi Windows on sizden epey bir bilgiyi paylaşmanızı istiyor. Fakat bunları paylaşmak istemeyebilirsiniz. Örneğin konum bilginizi paylaşmak istemezseniz bunu kapatabilirsiniz. Yine tanımlama verilerini de Microsoft'la paylaşmak istemeyebilirsiniz. Bunu da kapatabilirsiniz. Microsoft'un size özel reklam göstermesini istemiyorsanız bunu da kapatabilirsiniz. Uygulamaların da reklam amaçlı verimizi toplamasını istemeyelim. Bunu da kapatalım isterseniz. Mürekkep oluşturma ve yazma verilerini de Microsoft'a göndermek istemeyebiliriz. Bunu da kapatalım. Cihazımı bul özelliği için zaten Microsoft hesabını kullanmamız gerekiyor. Microsoft hesabını kullanmıyoruz ve bu işlem için ekstra Prey gibi yazılımlar kullanabilirsiniz. Bunu da kapatalım. Ve son olarak çevrimiçi konuşma tanımayı da kapatalım. Microsoft'a hiçbir veri göndermediğimize inanıyoruz böylece ve kabul et diyoruz. Etkinlikleriniz eşitlensin mi? Eşitlensin. Evet diyoruz. Ve masaüstüne ulaştık. Şimdi ilk yapacağımız işlem güncelleştirmeleri kontrol etmek ve bütün sürücüler yüklenmiş mi ona bakmak. Önce güncelleştirmelere bakalım isterseniz. Ayarlar diyoruz. Güncelleştirme ve güvenlik diyoruz. Ve güncelleştirmeleri denetle diyoruz. Şimdi aygıt yöneticisini açıyoruz ve burada görmüş olduğunuz üzere bütün aygıtlar sorunsuz bir şekilde yüklenmiş. Windows on gerekli bütün sürücüleri kurmuş. Ekstra bir sürücü kurmamıza gerek kalmamış. Peki bilgisayarda iki tane disk var demiştik. S S D'ye Windows'umuzu kurduk. D sürücüsü yani sabit diskimiz gelmiş mi onu da kontrol edelim. Buradan klasöre tıklayalım. Daha sonra bilgisayar diyelim. Burada bir D sürücümüz var fakat boyutu üç nokta seksen iki gigabayt. İçerisinde Acer'ın sürücüleri mevcut. Geri çıkalım. bir terabayt kapasiteli sabit diskimiz burada yok. bir terabayt kapasiteli sabit diskimizi buraya getirelim isterseniz. Bunun için ekranın sol alt kısmına sağ tıklıyoruz ve daha sonra disk yönetimini açıyoruz. Microsoft'un ilerleyen Windows sürümlerine değiştireceği şu anda bin dokuz yüz doksandan kalma ara birime sahip olan disk yönetimi altında D sürücümüzü bulalım. Sürücü disk sıfır, bir terabayt kapasiteli sabit diskimiz ve burada da dokuz yüz yirmi altı gigabaytlık ayrılmamış alanı görüyoruz. Şimdi buna sağ tıklıyoruz ve daha sonra yeni basit birim diyoruz. İleri, ileri, ileri diyoruz ve daha sonra tekrar ileri diyoruz ve son diyerek bu bölümü oluşturuyoruz. Ve yeni sürücümüz hazır. D harfi diğer sürücüler tarafından zapt edildiğinden dolayı bilgisayar bu sürücüye G harfini verdi. Şimdi biz bunu da değiştirelim. İsterseniz D harfini hak eden sürücüye geri verelim. Tekrar bin dokuz yüz doksana geri dönüyoruz. Sonrasında D sürücüsünün harfini boşa çıkartmamız gerekiyor. Buna sağ tıklıyoruz ve sürücü harfi ve yolu değiştir diyoruz.
Değiştir diyoruz. Ve sonrasında H harfi boştaymış D'den sonra H'yi seçiyoruz. Tamam diyoruz. Evet diyoruz. Ve bu sürücüye H harfini atadık. D harfi artık boşta. Şimdi bunu hak ettiği yere geri verelim. G'nin üstüne sağ tıklıyoruz ve sürücü harfi ve yolu değiştir diyoruz. Tekrar değiştir diyoruz. Ve artık buradan D harfini seçebiliriz. Tamam diyoruz. Evet. Artık D sürücümüz büyük boyutlu sabit diskimiz oldu. Sistemimizi güzel bir şekilde kullanabiliriz. Bu arada güncelleştirmelere geri dönüyoruz. Bir tane güncelleştirmemiz var. Onu da yükleyip bilgisayarımızı yeniden başlatacağız. U S B bellekte de işimiz bitti. Onu da çıkartalım. Sağ alta tıklıyoruz ve U S B'ye gelip Data Traveler üç sıfır aygıtını çıkar diyoruz. Güncelleştirmemiz de yüklendi. Bilgisayarımızı yeniden başlat diyelim. Evet, güncelleme sonrası Microsoft bize diyor ki abi bunları kapattın ama birkaçını geri açsam bari. Yani en azından konumunu öğrensem ya da reklam yollasam sana özel, güzel hizmetlerim var, güzel reklamlarım var senin için. Ya da sana bir reklam kimliği oluştursam, senin bir profilini çıkarsam gibi tekrar ayarları bizden yapmamızı istiyor. Hepsini kapatıyoruz ve kabul et diyoruz. Ve tekrar masaüstüne ulaştık fakat bunu burada bırakmayalım. Bir iki sürücü güncellemesi yapalım bilgisayarımızdan daha iyi performans almak için. Örneğin neyi güncelleyelim? Gelin bir ekran kartı sürücüsünü güncelleyelim. Ekran kartı modelimizi bir öğrenelim. Ekranın sol altına tekrar sağ tıklıyoruz ve aygıt yöneticisini açıyoruz. Burada görüntü bağdaştırıcıları kısmında iki tane ekran kartı olduğunu görüyoruz sistemde. Bir tane dahili Radeon Vega on var. Bir de harici ekran kartımız G T X bin altı yüz elli var. Önce R X Vega onun sürücüsünü güncelleyelim. Zira Windows'un yüklediği sürücü iki bin on dokuzun altıncı ayına ait eski bir sürücü. Bunu güncelleyerek başlayalım. A M D'nin sitesine girelim. Chrome'u açıyoruz ve A M D Support yazıyoruz. Karşımıza çıkan ilk siteye tıklıyoruz. A M D'nin destek sitesine giriyoruz. Sayfayı biraz aşağıya kaydırıyoruz. Buradan Processors with Graphics, yani içerisinde grafik birimi olan işlemcileri seçiyoruz. Daha sonra bilgisayarımıza Ryzen işlemci olduğundan dolayı A M D Ryzen Processors diyoruz. Sonrasında Ryzen yedi Mobile Processors with Radeon Graphics'i seçiyoruz. Sonrasında Ryzen yedi Mobile ve R X Vega olan seçeneği seçiyoruz. Burada herhangi bir işlemci modelini seçebilirsiniz açıkçası. Hepsi bizi aynı sürücüye çıkartacak. İşlemci seçtikten sonra Submit diyoruz. Windows on altmış dört bit yükledik. Bu bağlamda buna tıklıyoruz. Ve buradaki en güncel sürüm olan yirmi nokta beş nokta bir sürümünü indiriyoruz. Sürücümüz indi. Kurulumuna başlayalım.
Yükle diyoruz ve kurulum işlemi başlıyor. Umuyorum bir gün A M D sürücülerinin sorunsuz yüklendiği bir güne uyanacağım. Hata, ters giden bir şeyler var. Radeon Software yükleme işlemi başarıyla tamamlandı. Ancak Windows güncelleme işlem sırasında sürücü sürümünüzü geri almış olabilir. Kapat diyelim. Bakalım sürücümüz güncellenmiş mi? Yine eski dostumuz aygıt yöneticisine bir giriyoruz. Görüntü bağdaştırıcıları, R X Vega on diyoruz ve sürücü sürümümüz eski sürüme dönüştürülmüş Windows tarafından. O zaman biz de bir eski dostumuz olan sürücüyü elle güncelleştirmeye dönelim. Sürücüyü güncelleştir. Bilgisayarımdaki sürücülere göz at. Göz at diyoruz. A M D sürücüleri genelde C sürücüsüne çıkartılıyor. C A M D klasörünü bulalım onu. C A M D Radeon Software. Tamam diyelim. Alt klasörlerle birlikte bir göz at bakalım, bulabilecek misin sürücüyü sevgili Windows? Bulamadı. Geri gidelim. Biz kendimiz gösterelim ona sürücüyü. Bilgisayarımdaki sürücülere göz at. Bilgisayarımdaki kullanılabilir sürücülerin bir listesinden seçmeme izin ver. Fazla geri gittik galiba. Disket teknolojisi geldi arkadaşlar. Disketi var diyelim. Göz at diyelim. A M D klasörünü seçelim. Sürücü klasörümüzü seçelim. Packages klasörüne giriyoruz. Drivers diyoruz. Sonra Display diyoruz. V T altı A'ya giriyoruz. Sonrasında buradaki inf dosyamızı seçiyoruz. Bakalım bunun içinde mi sürücümüz? Aç diyoruz ve tamam diyoruz. Evet, R X Vega on Graphics uygun sürümü buldu. İleri diyoruz. Ve sürücümüz yükleniyor. Cihazın yüklemesi tamamlandı. Kapat diyelim. Ve sürücü sürümümüz yirmi beş sıfır beş iki bin yirmi oldu. A M D'yi elle güncellemeyi başardık. Bakalım Nvidia sürücü güncelleme deneyimimiz nasıl olacak? Nvidia sürücü sürümümüz de iki bin on dokuz, yine eski sayılır. Nvidia sürücüsünü güncellemek için iki seçeneğimiz var. GeForce Experience yazılımını kullanabiliriz ya da Nvidia'nın sitesinden elle indirebiliriz. Ben daha kolay yöntem olan GeForce Experience'i tercih edeceğim. Bakalım nasıl olacak. GeForce Experience indi. Kurulumunu başlatıyoruz. Kabul et ve yükle diyoruz. Nvidia tarafında da böyle güzellikler var. Sürücüyü indirmek için GeForce Experience'da hesabınıza giriş yapmanız gerekiyor. Şimdi bilgisayar iş bilgisayarı olacak dedik ama arada sırada oyun da oynanacak. Bu bağlamda GeForce Experience hesabına giriş yaptıktan sonra sürücüyü kurabilirsiniz. Game Ready Driver mevcut. Kurmayı deneyelim. Kuramıyoruz. Oturum açmak zorundasınız. Nvidia'nın da böyle kıllıkları var. Sürücüyü kurmak için dahi oturum açmanız gerekiyor. Oturum açtıktan sonra sürücüyü kurabilirsiniz ya da Nvidia'nın sitesinden sürücüyü elle indirebilirsiniz. Nasıl elle indireceğinizi de gösterelim. Chrome'u açıyoruz. Madem GeForce Experience şifre istedi.
Bu defa Nvidia'nın desteğine başvuruyoruz. Yani az önce sürücüler varken niye tıklamadım diyebilirsiniz. Haklısınız. Sürücüleri yükle diyoruz. Tip GeForce. Evet. GeForce yirmi değil, GeForce on altı serisi fakat notebooklar için olanı seçmeniz gerekiyor. İşletim sistemi on yıllık Windows yedi gibi işletim sistemlerini kullanmıyoruz. Windows on seçiyoruz. Türkçe aramaya başla diyoruz. Şu anda en güncel sürüm dört yüz kırk altı nokta on dört. Bu sürücüyü indirebiliriz. Hani evdeki ampulü değiştirmek için yola çıkarsınız. Evde ampul yoktur. Markete gitmeniz gerekir. Olaylar olayları kovalar gibi durumlar olur ya. Bizimki de bugün biraz öyle oldu. Cihazın kablosuz ağı kopup geri geliyor görmüş olduğunuz üzere. Başarısız ağ hatası alıyoruz. Biz önce bir ağ kartı sürücüsünü güncelleyelim isterseniz. Çünkü Windows maalesef bunun da güncel sürümünü yüklemiyor. Bu bağlamda bir ağ bağdaştırıcılarına giriyoruz. Qualcomm Atheros adaptörümüz için bakalım hangi sürücüyü yüklemiş. Yahu iki bin on sekizden kalma sürücüyü yüklemiş Servet-i Fünun. Şunu bir güncelleyelim isterseniz. Yine bir Windows'a soralım önce. Elinde daha güncel sürüm var mı? Sürücüleri otomatik ara diyelim. Evet. Microsoft'un elinde güncel bir sürücü varmış. Sürücü başarıyla güncelleştirildi. Güzel. iki bin on dokuz sürümüne geçmiş olduk. Yeterli bizim için. Değişikliklerin olabilmesi için bilgisayarınızı yeniden başlatmanız gerekir. Evet diyelim. Windows yeniden başladığına göre sürücüyü tekrar indirmeye başlayabiliriz. Kontrol J diyelim ve sürdür diyelim. İndirme tamamlandı. Sürücümüzü çalıştıralım. Evet diyelim. OK diyelim. Karşımıza gelen ekrandan sadece Nvidia grafik sürücüsünü seçeceğim. Çünkü zaten GeForce Experience'ı az önce kurmuştuk. Kabul et ve devam diyorum. Burada iki seçeneğiniz var. İsterseniz hızlı kurulum yapabilirsiniz. İsterseniz özeli seçip temiz kurulum yapabilirsiniz. Temiz kurulum yapalım isterseniz. Özeli seçip ileri diyoruz. Ve temiz kurulum seçeneğini seçiyoruz. Tekrar ileri diyoruz. Eski sürücü silinecek. Yerine yeni güncel sürücü kurulacak. Kurulum tamamlandı. Aygıt yöneticisine girelim ve bakalım sürücümüz güncellenmiş mi? Evet, on beş sıfır beş iki bin yirmi tarihine güncel sürücüye geçmiş olduk. dört yüz kırk altı nokta on dört sürüm. Şimdi simülasyonun bu noktasına kadar gelmeyi başaran arkadaşlar için bir bonus rehberim var. BIOS güncellemesi yapacağız cihaza. Önce mevcut BIOS sürümünü öğrenerek başlayalım. Başlat menüsünü açıyoruz ve daha sonra D X Diag yazıyoruz.
DirectX tanı aracını çalıştırıyoruz. Evet diyelim. Şimdi burada hem sistem modelini görüyoruz hem de BIOS sürümünü görüyoruz. A N beş yüz on beş tire kırk üç olarak geçiyor. BIOS'umuz da bir nokta sıfır sekiz sürümü. Acer'ın destek sayfasına girelim ve bakalım daha güncel BIOS var mı? Sürücüleri ve kılavuzları indir diyoruz. Buraya cihazımızın model kodunu gireceğiz. Neydi? Tekrar öğrenelim. Nitro A N beş yüz on beş tire kırk üç. A N beş yüz on beş diyelim. Nitro A N beş yüz on beş tire kırk üç seçiyoruz. Cihazımız geldi. Aşağı çekiyoruz. Windows on zaten seçili. BIOS firmware kısmının yanındaki artıya tıklıyoruz. Bizim sürümümüz bir sıfır sekiz, yine epey güncel bir sürüm. Geçen ayın on sekizinde yeni bir BIOS sürümü çıkmış bir sıfır dokuz. Bunu indirip BIOS'umuzu güncelleyelim. BIOS'umuz zip olarak indi. Klasörde göster diyelim. Sonrasında sağ tıklıyoruz ve tümünü ayıkla diyoruz. Eğer WinRAR yüklüyse onunla da ayıklayabilirsiniz. Burada bir tane beni oku dosyası var. Bir tane de exe var. Cihaz prize takılıyken exe dosyasını çalıştırıyoruz ve güncelleme işlemi başlıyor. Başlamıyor. Windows kişisel bilgisayarınızı korudu. Ek bilgi deyip yine de çalıştır diyoruz. Tekrar evet diyoruz ve güncelleme işlemi bu defa başlıyor. Eminim. Mevcut sürüm bir sıfır sekiz, yeni sürüm bir sıfır dokuz. Donanım yazılımınızı güncellemek üzeresiniz. Bütün işlerinizi kaydettiğinizden emin olun çünkü bilgisayarınız kapanacak. Tamam diyoruz. Bilgisayarımız yeniden başladı ve BIOS güncelleme ara birimi karşımızda. BIOS güncelleme tamamlandı. Bilgisayara müdahale etmiyoruz. Kendi kendine kapanacak ve açılacak. BIOS güncelleme sonrası ilk açılışta görüntü ekrana geç gelebilir. Sabırlı bir şekilde bekliyoruz. Şimdi BIOS güncelleme ayarları sıfırladığından dolayı tekrar F Shell karşımıza çıkıyor. Dilerseniz boot sıralamasında Windows'u ilk sıraya alalım. Bilgisayarı kapatıyorum. Tekrar açıyorum ve açarken ard arda F iki tuşuna basıyorum BIOS'a girmek için. Evet, şifre sordu. İşte şifreyi hatırlama vakti. BIOS'a giriş yapıyoruz. Şimdi boot sekmesine bir gelelim. Görmüş olduğunuz üzere U E F I Shell ilk sıraya gelmiş. Bizim Windows Boot Manager'ı ilk sıraya almamız gerekiyor. Şunu hatırlatma gereği duyuyorum. U E F I kurulumlarda S S D'yi ya da sabit diski ilk sıraya alma diye bir şey yok. Windows'un kurulu olduğu bölüm Windows Boot Manager olarak gözüküyor. Onu ilk sıraya alacağız. Burada bir rehber var. Ok tuşlarıyla girdiği seçin ve F on altı ile onu yukarı taşıyın diyor. F beş ile de aşağı taşıyabilirsiniz. F altıya basıyoruz ve Windows Boot Manager'ı yukarı alıyoruz. Ve tabii ki unutmuyoruz ayarları kaydetmeyi. Exit'e geliyoruz.
Exit Saving Changes, Yes diyoruz ve artık bilgisayarımız Windows'la açılacak. Evet, bugün sizlerle birlikte FreeDOS olarak satılan bir dizüstü bilgisayara Windows'un en son iki bin yirmi Mayıs sürümünü kurduk ve sürücülerini güncelledik. Sorularınız için Technopat Sosyal'i kullanabilirsiniz. Bir başka rehberde görüşmek üzere. Ben Recep Baltaş. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.